Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft e, Pocket Edition'da e, bed warsa nasıl girilir onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. <clears throat> İlkten oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar, girdik. Play diyoruz. Friends yazıyor. Burada add friend yazıyor ama buna tıklamıyoruz. Buna tıklıyoruz, yanındaki şeye. Tıkladık arkadaşlar. Port aynı kalacak. Ama şu I P adresini değiştireceksiniz arkadaşlar. Buraya şey yazacaksınız arkadaşlar. B V böyle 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 nokta L B S G nokta net yazacaksınız. Arkadaşlar, şu name yazan yere sallayabilirsiniz ya da adınızı koyabilirsiniz. Bende var, ad server demeyeceğim. Buraya bastığınızda arkadaşlar oyun açılıyor. Bakın işte göstereyim arkadaşlar. Buydu benimki. Burada bed varsa yazacak. Bu bed varsa tıklayın arkadaşlar. Bu bed varsa tıkladığınızda buraya gidin arkadaşlar. Buraya böyle gidin. Fazla yaklaşmayın, atar. Arkadaşlar, bu join yazan yere bir kez tıkladığınızda e, bekleyin arkadaşlar. Hmm, V I P'li. Şimdi birazdan gireceğiz. Arkadaşlar, join yazdığımız yazdığı yere bir kez tıklıyoruz. Burada zaten e, hangi takım olduğunu gösteriyor. Orange'ımız. Arkadaşlar, ama ben oynamayacağım arkadaşlar. Ee, oyuna girerken bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar gör, duydunuz. Ee, I P adresini söylüyorum yine. B W yüz on bir nokta L B S G nokta net. Adınızı da sallayın arkadaşlar. Oyuna böyle girin, yatak kırın arkadaşlar. Arkadaşlar, e, Bedwars'ın gelmelerin, gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayınız ve abone olun arkadaşlar. Yorum atın arkadaşlar. Ben e, Bedwars da çekerim. Hunger Games de çekerim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi buradan çıkalım.
Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız ve yorum, en güzel yorumlar bekliyorum sizden arkadaşlar. Kanalımı yeni açtım. Çok güzel videolarım olacak. Ee, Bed Wars çekeceğim sizlerle. İsterseniz tabii ki de. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.